Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, benim bir tane tavşanım var. Kümeste duruyor. Onu sevmeye geldim. Şimdi onu seveceğiz. Buradan gel. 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 İsmi Yaramaz, bir yaşın, bir yaşında, bir buçuk senedir bizde. Ben onu uyutuyorum. Gel uyutayım seni. Dur dur dur. Hop hop hop. Dişlerini gösteriyor arada uyurken. Şuna bak. Yine dişlerini gösteriyor bak. <laughs> Benim tırmalamışlığı var. Kaçıyor. Evin etrafında geziyor normalde. Trip atar kendisi. Onda birincidir. Oo. Gel. Oo. Saçını kirletmiş. Kendisi çok temizdir. Aldığımızdan beri hiç yıkamadık. Kendisi kendisini temizliyor. Bayağı büyüdü aldığımızdan beri. Ben normalde bunu böyle alıyorum. İki gündür. Evet. Tavuklar da var. Onlarla arkadaş oluyor normalde burada. Hop. Çok hızlı koşar. Beni şey yapar. Benim böyle cırmalar falan. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz.